Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Gazeteci Hrant Dink'in katili Ogün Samast, Bolu F tipi cezaevinden koşullu salıverilme kapsamında tahliye oldu. Agos gazetesinin genel yayın yönetmeni gazeteci Hrant Dink'in katili Ogün Samast, koşullu salıverilme şartlarını taşıdığı gerekçesiyle, Şubat ayında geldiği Bolu F tipi yüksek güvenlikli kapalı cezaevinden, iyi hali göz önünde bulundurularak şartlı tahliye edildi. Agos gazetesi genel yayın yönetmeni Hrant Dink, on dokuz Ocak iki bin yedide on yedi yaşındaki tetikçi Ogün Samast tarafından silahla öldürüldü. Cinayetin ardından kaçtığı Samsun'da yakalanan Samast ile cinayetin azmettiricileri Erhan Tuncel ve Yasin Hayal'in de aralarında bulunduğu on ikisi tutuklu on sekiz sanık hakkında, yirmi Nisan iki bin yedide dönemin özel yetkili İstanbul on dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde dava açıldı. Birleşen dosyalarla sanık sayısının yirmiye çıktığı davada, tahliye kararları sonrası üç tutuklu kaldı. yirmi beş Ekim iki bin ondaki duruşmada, yaşı on sekizden küçük olan Samast hakkındaki dosya ayrılarak İstanbul ikinci Çocuk Ağır Ceza Mahkemesi'ne gönderildi. Bu mahkeme, yirmi beş Temmuz iki bin on birde Ogün Samast'ı yirmi iki yıl on ay hapis cezasına çarptırdı. Karar, Yargıtay birinci Ceza Dairesi tarafından onandı. Cinayetin faili Samast, Şubat iki bin yirmi üçte Bolu F tipi yüksek güvenlikli kapalı cezaevine getirildi. Burada yaklaşık on ay cezasını çeken Ogün Samast, Şubat ayında geldiği Bolu F tipi yüksek güvenlikli kapalı cezaevinden iyi hali göz önünde bulundurularak şartlı tahliye edildi.